1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 138 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 138. Kral, halkın ihtiyaçlarını yerine getirecek, bakanlar ona bu hususta yardım edecek, sıradan halk ise üstündekilere itaat edecektir. Ailede babanın görevi, ailenin geçimini temin etmek, eşinin görevi, ev işlerini çekip çevirmek ve kardeşlerin görevleri hem birbirlerini sevmek hem de kendisinden büyüklere itaat etmektir. Fuat Aydın, Konfüçyanizm, Doğudan Batıya Düşüncenin Serüveni, C1, S, 564. Konfüçyüs'e göre erdemli ve ahlaki örneklikle yönetilen, hiyerarşik toplum anlayışını değerlendiriniz. Cevap, bu hiyerarşik toplum düzenin temeli itaate dayalıdır. Toplumda hangi kesimde olursanız olun bir üstünüzdeki kişiye itaat etmek ve saygı göstermek zorundasınız. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 138 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.